Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzeldi. Bu nedir bu parçanın ismi nedir?
Romans.
Romans. <laughs> Meşhur değil mi?
Anonim bir parça. Klasik. Ee, zaten ben özellikle sadece klasik parçalar çalmak istiyorum. Ee, programın başında da dediğimiz gibi bütün sanat dalları birbiriyle kardeş bence de. Ama e, benim tarzımda böyle aynı anda <laughs> değil de böyle hepsini ayrı ayrı kullanmak istiyorum. Yani kendimi ifade ediş şeklinde veya kendimi buluş şeklinde. Bu parçada mesela sadece istiyorum ki sadece bunu duyayım.
Evet. Peki o zaman e, biz e, e, Serkan'ın e, bestesine geçelim. Besteden sonra da seninle bir de şiir düeti yaparız o zaman. E, o ondan sonra <laughs> e, bir e, siz okuyun şiirinizden, bir de ben okuyayım. Düet dediğim o. <laughs> Ama e, ben çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Aslında hep şu vakte kadar da sakladım. E, acaba nasıl olmuş e, beste? E, hangi şiirim olmuş? Onları çok merak ediyorum. E, dinleyelim mi?
İnşallah beğenirsiniz.
<laughs> Peki hadi bakalım. <laughs> İmbikten süzülüp içime akan bakışlar sürmeli, gözler sürmeli. İmbikten süzülüp içime akan bakışlar sürmeli, gözler sürmeli. Meltem meltem esip gönlümü alan fısıldayan sesler, sözler sürmeli. Meltem meltem esip gönlümü alan fısıldayan sesler, sözler sürmeli. Siyah ebruları çatmazsa olmaz, kirpiklerin oklar atmazsa olmaz. Gizli gizli çalıp satmazsa olmaz. Edalar sürmeli, nazlar sürmeli. Siyah ebruları çatmazsa olmaz. Kirpiklerin oklar atmazsa olmaz. Gizli gizli çalıp satmazsa olmaz. Edalar sürmeli, nazlar sürmeli. Ömrümde bir ahu
gibi kaçarken, gülerken yüzünde çiçek açarken, ömrümde bir ahu gibi kaçarken, gülerken yüzünde çiçek açarken, kelebek misali konup uçarken, verdiği sevinçler hazlar sürmeli. Kelebek misali konup uçarken, verdiği sevinçler hazlar sürmeli. Gözlerini bir gün görmezsem olmaz, umut çiçekleri dermezsem olmaz. Kalbimi önüne sermezsem olmaz. Sensizlik yürekte sızlar sürmeli. Gözlerini bir gün görmezsem olmaz. Umut çiçekleri dermezsem olmaz. Kalbimi önüne sermezsem olmaz. Sensizlik yürekte sızlar sürmeli. Sensizlik yürekte sızlar sürmeli.
<laughs> İşte vallahi kutlamak istiyorum. Çok güzel. <laughs> Ee, çok teşekkür ederim. Vallahi bugün çok mutlu oldum.
Serkan güzel söyledi, güzel çaldı ama tabii ki sözler güzel olmasa bu
Evet.
Tabii ki, tabii.
kadar.
Ama hepsi hepsi birbirini bütünledi bence. Ee, çünkü <clears throat> ezgi güzel olmasa güzel sözler de çok işe yaramıyor. Ee, ezginin güzelliği e, harika. Yani çok e, teşekkür ederim. Benim için de güzel bir sürpriz oldu. Ee, tabii bu biraz da şunun nimeti ama değil mi Serkan? Bu hece ölçüsü olması değil mi?
Tabii kolaylaştırıyor.
Bestelenmeyi kolaylaştıran bir unsur oluyor.
Kolaylaştırıyor hocam.
Ee, özellikle bu tarz müzik için. Ee, buna özgün müzik mi diyeceğiz? Yani tanımlama olarak özgün müzik tanımıdır bu.
Hocam e, özgüne de çekebiliriz, arabeksi de çekebiliriz. Yani birkaç nameyle değişebiliyor.
Değişebiliyor ama aralarında çok bir şey yok.
Tabii.
Yani özgüne yakın gözüküyor.
Ama şu anda özgüne, özgüne daha yakın.
Ama bizim bağlamamızla söylenen her şey e, aslında bizi ifade eden şeyler, öyle değil mi? Yani e, ben e, nasıl söyleyeyim, bir ara mesela e, Orhan Gencebay'ı dinlemiştim. O da e, adı Arabesk'ti ama e, söylediği e, parçaların büyük bir çoğunu bağlamayla yaptığını biliyoruz, öyle değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? O şekilde bir ifadesi olmuştu.
Tabii ki, tabii ki doğru hocam. Yani e, dinle, dinlenmesinin sebebi zaten halka hitap etmesi.
Evet.
Ya halkın e, duygularıyla yazmış olması eserlerini.
Hı
Halk gibi düşünmesi, halkın gözüyle görmesi bazı şeyleri.
hı.
Bundan dolayı halk onu zaten belli bir yere çıkardı ve hala tutuyor, hala dinliyor eserlerini.
Evet. Sen e, daha ziyade hangi tür e, alanı seçiyorsun? Mesela bizim aşık tarzımız var, özgün alan var e, ya da arabesk'e e, içinde olan ya da arabesk'e yakın olan, hangisi senin e, için?
Ben her tarzda çalıyorum hocam.
Her tarzda çalıyorsun.
Ama e, daha çok halk müziğine yakınım.
E, klasik anlamdaki halk müziği mi?
Evet, daha yakınım. Yani Musa Er- Eroğlu, e, Erdal Erzincan, Arif Sağ, bu tür, e, tür türe daha yakınım.
Yakın gözük. Evet.
Ama özgüne de bir şey var, kayış var. Yani benim yaptığım bestelerde daha çok özgün, tar- özgün tarzda.
Kayış var. Evet. Peki e, şiirle e, herhangi bir ilgin yok mu? Yoksa o cesareti bulamıyor musun? <laughs>
Hocam zaten şiir tarzında yazıp besteliyorum yani.
Ha, şiir olarak ortaya çıkarmak gibi bir düşünce var mı? Yoksa beste mi olacak sürekli?
Beste olması daha güzel hocam.
Sürekli beste olması gerekiyor.
Yani e, sadece sözler eksik kalıyor bence.
Hmm.
Yani müzikle bir bütün oluşturuyor.
O, o zaman o zaman yani senin ruhunda söz e, ve müzik bütünlemiş artık.
Evet.
Yani onun sadece şiir boyutunu pek düşünmüyorsun. E, yani tek başına yalnız hissediyorsun onu, öyle diyelim.
Serkan'la bunda çok <laughs> ters düşünüyoruz şu an.
Tabii ki hocam.
Ben de e, şiiri sözle, e, şiiri müzikle, müziği sözle birleştirmeme taraftarıyım.
Peki sü- <laughs> süremiz çok az kaldı.
<laughs> Değişik bakış açıları.
O yüzden e, söz verdiğimiz gibi e, bir şiir düeti yapalım. E, e, isterseniz e, ben de bir şiirimi okuyayım. Ondan sonra e, Hasan sen de bir şiirini oku.
Peki.
Ondan sonra bu şekilde programımızı kapatacağız. Hangisini okuyacaksın? Bir yağmurlu bir şiir vardı e, aklımda kalan.
Çöl ve Yağmur.
Çöl ve Yağmur, evet. Siz Çöl ve Yağmur okuyun, bakalım benim kısmetime ne çıkacak. <laughs>
Bu şiirde bitimsiz bir sevgiyi anlatmaya çalıştım e, tezatla. Çünkü, çünkü sevgiler biter tabii ki. Her şeyin bir sonu var ama belki bir e, ütopyada olsa e, bitimsiz bir sevgiyi ifade etmeye çalıştım. Çöl ve yağmur. Birbiriyle eş, çöl ve ateş, yağmur ve su. Hiç ayrı olur mu? Ama yanar mı çöl ateşinden, ıslanır mı yağmur kendisinden? Bilir mi çöl sıcağı, yağmursa serinliği? Hissetmek için ateşini çöle yağmur, bilmek için serinliğini yağmura çöl gerekli.
Çöl aşıktır suya ve muhtaçtır yağmura. Hissetmek için ateşini çöle yağmur gerekli. Yağmur kurur her yerde ama çölde kavrulur sadece. Bilmek için serinliğini yağmura çöl gerekli. Yağmurun yakıcı hasreti çölü böyle susuz yapan, yağmur yağsa da ebedi, çöl artık olmaz orman. Doyar mı hiç çöl yağmura, bıkar mı ateşi yakmaktan, su gökte bulut oldukça yorulur mu yağmur yağmaktan? Bir bulut ol ki kapkara, kapla büsbütün göğünü, yağ üstüne damla damla şereflendir yağmur çölü.
<laughs> Gerçekten güzel. Ee, tabii şiir konusu biraz da şöyle e, düşünüyorum. E, şiiri sadece dinlemek yetmiyor. Yani mısra mısra içeri sindirebilmek için şiiri mutlaka okumak gerekiyor.
Kesinlikle hocam.
Evet.
Önemli bir noktaya dokunuyoruz.
Evet, şimdi belki canlı yayında böyle akışta böyle e, akıp giden e, dizeler tam olarak yerini bulmayabilir. Yani buna e, garanti veremeyiz ama e, özellikle yazılı olarak metinlerde şiirin ruha sindirile sindirile okunması ve herkesin kendinden bir şeyler bulması önemli.
Evet.
Ben de e, müsaadenizle ölümsüzlüğü istedim. <laughs> İstersen şöyle yapalım mı? Hafif gitar sesi alalım. Sen sonra benim şiirimden sonra gitara devam et istersen. <laughs> Böylece final yapmış oluruz. Ne dersiniz? <laughs> Evet. Biraz dinleyelim istersen. Başlayalım müzikle. Ölümsüzlüğü istedin. Ben aşkımla gelmiştim kapına. Gözlerim senindi, saçlarım senin. Ruhum sana dünden amade. Ama bütün bunları istemedin. Sen benden ölümsüzlüğü istedin. Bütün çiçeklerimi sundum sana. Kalbimi yerinden çıkarıp uzattım. Her türlü cefaya da, sefaya da razıydım. Sanki bana Lokman hekimim dedin. Sen benden ölümsüzlüğü istedin. Ben yansam yıkılsam da önemi yok. Ben saçlarının tellerinde yitip giderim. Yüzüne vuran rüzgar gibi mesudum inan. Beni benden isteseydin bir an, sen benden ölümsüzlüğü istedin.
Bu dünyada bir tek güzellik var, o da sen. Senin yoluna ölecek birini sorsalar, o da ben. Senin destanını elbette ben yazmalıyım. Çaresizce kalemim sensizliğimde titrerken, sen benden ölümsüzlüğü istedin. Ben çaresizce seni bekleyeceğim. Biliyorum gelmeyeceksin sonsuza dek. Ama ümitsizlik bana göre değil. Ben seni önce bulutlara, sonra yıldızlara, ben seni sonsuzluklara götüreceğim. Çünkü sen benden ölümsüzlüğü istedin.